Merhaba, hoş geldiniz. Bugün ayın 1'i ve takımın grup maçları başlıyor. Şimdi uyandık. Odayı göstermeyeceğim çünkü oda şu anda leş durumda. Direkt basıp gideceğiz otelden. Aşağıda buluşacağız birazdan. Bizi buradan araç alacak ve maçın oynanacağı alana götürecek. Bakalım bugün neler olacak.
Dur, kapıyı açtıkları hallerini çok merak ediyorum abi.
Sayın Bezmenler,
Sayın bezmenler, lütfen açar mısınız efendim kapıyı?
kapıyı açar mısınız lütfen? Sayın Bezmenler.
Maça hazır mısınız?
Sayın Bezmenler. Günaydınlar.
Oy, o ne oğlum?
<laughs>
O kokular ne?
Hangi kokular abi?
Abi bunlar iyi hazırlanmışlar ha.
Abi o kokular buradan abi.
Hazırsınız.
Emre mi hazırlanıyordur? Emre'yi çekelim.
Ne yapıyor?
Abi elini yüzünü yıkıyor ya, ne yapsın? Hazırlık anlarsınız yani.
O ne oğlum öyle?
Yakışıklı, ne haber? Birazdan bizi otelden çıkıp dövecekler birileri var ya.
Kim ki oğlum bizi burada yanlış anlama.
Abi.
Bir kolu elini kaldıramaz.
Beyler, odanızda tehlikeli bir şey var mı?
Abi o gün bugün mü?
Ne? Bu arada çöküyor musun ha?
Odamızda yok abi.
Odanızda tehlikeli bir şey var mı?
Pardon.
Ha, iyi, güzel. Evet, Furkan Bey.
Seversin abi.
Abi buyur abi.
Merhaba, hazır mısınız?
Abi o gün bugün.
Evet, duygularınızı alalım.
O gün bugün.
O gün bugün mü?
Duygularımız hafif bir heyecan var gibi abi ama çok da yok.
O normal, o kadar olur.
Ama kendimize güveniyoruz abi ya. Sen bana güveniyor musun abi? Şu odamı göstersene abi.
Oğlum ben sana köküne kadar, köküne kadar güveniyorum.
Köküne kadar tamamdır abi, işte bu.
İşte bu! Önce aşağıda bir alanda toplanacağız. Şimdi oraya gidiyorum. Sesim umarım iyi geliyordur ya. Geliyordur, geliyordur. Biraz düzeltelim. Şöyle oteli sağa solu biraz size göstereyim şimdi arkadaşlar. İlk vlogda pek gösterme fırsatım olmadı. Yemeği burada yiyoruz. İçeride şurada. Burası yani değişik bir yer. Tam olarak mantığını çözemedim. Burada böyle dışarıdan insanlar giriyor, içeriden bir yerlere geçiyor falan. Sanki böyle metro altı istasyonuymuş gibi ama öyle bir yer tabii ki değil. Plaza diye geçiyor ama mantığı tam olarak ne bilmiyorum. Kaldığımız otelin sahibi bu arada RRQ takımının sahibiymiş. Yani böyle bir ayrıntı var. Genelde burada kalıyor, oturuyoruz. Toplanma alanımız burası. Evet, bu da takımın yedek oyuncusu bunlar. Grubumuzda olan Falcon ekibinin kurucusu, takım sahipleriymiş. Derdimizi İngilizce anlattık ama İngilizce de bilmiyorlar. Bir anda ama çok böyle şu adam el pençe oldu, böyle elini falan bağladı önünde, işte hello hello falan yaptı ama İngilizce bilmiyor. Ha, pozisyon tam şu. Böyle biraz daha eğilmen lazım ama eğil. Ha, <laughs> aynen böyle kaldı. Aşırı hoşuma gitti yani.
Aa, okay.
Sonra hemen koçunu falan aradı İngilizce bilenleri.
Welcome guys.
İşte fikirlerini falan soracaktı Incendio ile alakalı. Şimdi ekipler de geldiler.
Bir abi kanal var.
Bunlar çok güçlüler. Gerçekten çok güçlüler. Bilmiyorum. Bakalım neler olacak. Şimdi Paranoid.
Paranoid.
Yanlış telaffuz etme artık. Nasıl? Söyle.
Paranoid.
Hayır. Paranoid.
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 Oha kanka.
Bir daha, bir daha yapar mısın? Bir daha, bir daha yap.
Paranoid.
Paranoid. <laughs>
Bu kim? Bu adam kim?
Bunlar da Blacklist'inkiler. Bizim çocuklar da orada oturuyorlar.
Ne haber gençler? Günaydın. Alien. <laughs> Çekiyor. Nasıl kamera? Çok iyi değil mi? Ya kamera olduğu bile belli değil. Mükemmel ya. Şöyle oteli göstereyim arkadaşlar size.
Yola bak. İşlevi büyüktür inşallah Apex.
Dün yılbaşından dolayı bayağı süslemişler burayı falan filan.
Hayır hayır, hazırsınız hazırsınız.
Hayır. Rankta mısınız?
Geldi. Yemek yedin mi?
Şu an burada kim yok? Sunshine yok. Nerede? Geliyor mu? Okey. Herkes şu anda gitmek için bekliyor. Bizim çocuklar burada. Şu gidenler. Blacklist. Şöyle arka tarafta da <laughs> diğer ekip var ama şimdi hepsi bu tarafa doğru bakıyor. Çekersem ya şöyle gösterebilirim aslında. Heh. Dur çaktırmadan bakayım. Aha, gözüküyorlar mı? Gözüküyorlar, tamam. Güzel böyle. Ha şey çocuklardan. Ha şimdi o geldi, diğeri gitti. Ha yok, döndü, tamam. Rosa ve Sunshine çok kötü durumdalar. Acayip hastalar. İkisinde galiba ishaller. Ayıptır söylemesi. Başları falan ağrıyorlar. Şimdi aracımıza doğru gidiyoruz. Hayatı tersten yaşıyorum. Bin öne. Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi. Klimayı açar şimdi ya.
Açar açar.
Ay. Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm.
Basta bro. Kimin?
Yeah.
Emre.
Müslüman ülke adamdır.
Basta bro.
What's up bro?
Burada da sağda. Yani trafik soldan mı ilerliyor? Aynen soldan ilerliyor. Abi çok garip lan. Şimdi bak oraya binince.
Emir arabayı sen mi kullanacaksın?
<laughs>
Anlamadım ki ya.
Adam hem oyuncu hem sunucu.
Ya sen geç ya, bana yol ver.
Emre durumun nasıl?
Ne abi işte ya. Karnımın ağrısı geçmiyor.
Kanka kapatır mısın lütfen? Muhittin abi şu müziği durdur.
Şimdi alana geldik. Bu abi de bizim bugünkü çevirmenimiz. Hasan. Odalarına doğru geçiyoruz. Burada. Ha buradalar. Okey.
Ne oluyor? Alice in Wonderland.
Bilmiyorum. Neyimi de çok çok ezbere.
Alice in Wonderland dedi.
Ha en iyisi.
Alice in Wonderland hangi filmdi lan? Bir tane film vardı.
Alice Harikalar Diyarında değil mi oğlum?
Aa evet. Ben malım galiba, bunu aklıma gelmedi.
Bura tulum peyniri gibi kokuyor, niye?
Merhabalar efendim. Videoyu beğenmeyi, aynı anda birbirimizi çekmeyi unutmayalım.
Tulum peyniri kokuyor.
Tulum peyniri harbiden.
İğrenç kokuyor. Tulum peynirine kurban olsun bu koku hatta ya.
Tulum peyniri. Bir şey diyeyim mi? Bir şey diyeyim mi? Tulum peyniri yemedik ama kokusunu alabildik en azından.
Aynen.
Nereye gidiyor?
Etraf çekeceğiz.
Ha?
Birazcık karanlık gösteriyordur büyük ihtimalle. Ortam çok kalabalık.
Hey Nina.
İzin verdiler mi? İzin verdiler. O lavuk kim? Şu lavuk.
<laughs>
Bilmiyorum.
Can we shot video?
Bunun alakası yok.
Az önceki adam dedi.
Yok.
Şimdi direkt geldi müdahale etti. Arkasına kulak mı he?
Aynen.
Ha.
Gel çekelim. Çek kanka. Abi sorry. Evet arkadaşlar. Bir takım o tarafta bekleyecek, bir takım bu tarafta bekleyecek. Buradan bir anda arenalara çıkıp bu şekilde buraları gösterecekler. Gidiyorlar şu anda. Şöyle alanın her şeyini gösterelim. Sadece büyük ihtimalle final maçları böyle çok aşırı seyircinin olduğu bir alanda oynanacak. Ama şu anda çok büyük bir alan yok. Burada sunucular var. Sunucuların yeri orası. Burada işte kendi çevrelerinden çok nadir olan insanlar falan geliyor. Geçen sene de bu şekildeydi. Arena da bu şekilde. Geçen sene şurada bir yerde oturuyordum işte ben. Tabii bu ülkede değil ama bayağı iyi.
Var ya harbiden Türkiye şampiyonasından sonra dünya şampiyonasına gelmek harika olmamış mı?
Çok iyi kanka. Çok iyi.
Ya orayı da çekelim. Oha, arka tarafta bir takım var arkadaşlar. Kafayı yersiniz. Harika.
Burada işte teknik ekip büyük ihtimalle. Her şeyi buradan ayarlıyorlar.
Gerçekten
Oraya keşke görebilsek ama
harika olmamış mı Osman?
çok iyi olmuş.
Vallahi. Hadi gidelim. Mesela çekeceğim bir şey yok.
The team is can testing right now.
Ha, okey. Okey.
Okey.
Okey. Okey.
Sen teste mi gelsinler diyor.
Aha. MS testi yapsınlar diyor.
Tamam.
Ya burayı da çekelim Osi.
Çekelim kanka.
Irma.
Şimdi hepsinin oturma yerleri belli zaten.
Geçen sene bunların hiçbirini çekme fırsatım olmadı. Olayların şeyinden dolayı. Çünkü bu tarafa normalde elektronik cihazla girmek yasak. Her türlü yasak yani. Hiçbir şekilde girme şansınız yok. Şu önünüzde şu işte oyuncuları gösteren kamera. Kulaklıkları falan burada. Bütün setupları hazır. Hepsinin başında bir tane şey var. Bu kameralara ne diyorlardı ya? Lalalala, unuttum. Bayağı unuttum. Şöyle önden bir çekelim.
Bisa ngomong ke Fahri, Mas Ri. Fahri bisa ngomong ke Fahri nggak?
Öbür tarafta da Blacklist ekibi var. Şu an MS testi yapacaklar. Hesaplarda bazen sorun falan çıkabiliyor. Şu an hesapların gerili. Hesabın gerili mi? Aha. Sunshine. Ne haber?
İyiyim abi, sen nasılsın?
Karnın nasıl oldu? İyi mi?
Biraz daha iyi.
Güzel, tamamdır. Apex 47.
Efendim abi.
47 ne kardeşim? Merak ediyoruz.
Abi Mardin diyelim, gerisini anlarsın sen.
Yes, we will also decide. Timur, kim kaybetti? O kazandı. So you choose the side in 3 minutes.
Turu atıp seçim yaptılar. Yok. YouTuber'ız biz. YouTuber. Aynen. Aynen. Bu abi de Hasan abi. Çevirmenimiz. Merhaba. <laughs>
Ne oldu abi?
Normalde böyle bir şöyle bir şey vardı. Torba gibi bir şey. Elimizi ısıtıyorduk böyle. Şimdi bu var.
Evet.
Adalet de şey dedi. Oha, hiçbir şeyleri yok. Bunlar nasıl ne yapıyorlar falan yapmış.
Bizim şey oldu ya, bir de ona kızıyor.
<laughs> Aynen. Elleri ısınsın diye sıcak su torbası vermiş. Sıcak mı? Hissediyor musun?
Evet, sıcak bayağı bir elini.
Aynen sıcak. İlk maçı ne yazık ki kaybettik. Birazdan bir maç daha olacak. O maçtan sonra bir maçımız daha var.
Orada 85 saniye var. Oy! Çok güzel beyze gönderdi.
Top 3, top 3. Tamam, bot, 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 herkes bot.
Oy! 3! Tuttu. O ne?
Çok iyi.
O ne? Free Lord, Free Lord. Gayet iyi.
Çok güzel.
Gayet iyi.
Çok iyi.
Link link link. Tamam, orada git.
Çok güzel gönderdi.
Geri geri. Bot bot bot.
Tarafta ya.
Paramison içi gitti. Tuttular. Canları az. Kesti ikisini de kesti.
Süper! Süper!
Çok iyi be. Çok iyi oynadı.
Finish finish.
Hadi hadi.
Vur!
Vur lan. Kesti onu da be.
Bitti.
Bitti oyun be. Harika oyun.
Bu kadar.
Bitti mi?
Bitti.
Tamam hadi skin al.
Vur vur vur!
Kes onu da.
Minyon yok ya. Lord'u alsalardı keşke.
Yok bitmez bitmez.
Bitmedi, bitmedi, bitmedi.
Bitmedi Lord. Bir hata yapmasak kazandı. Nice. Öldü mü? Ölse ölse free. Ölse free.
Aha çok güzel. Çok güzel. Tamam, base attırmadı. Bir can gördü onu. Kes. Kes onu da.
Yeter.
Oyalıyor, oyalıyor, oyalıyor.
Bot, bota git, mide gitme.
Tamam, ittiriyor, ittiriyor.
Yok, herkes bota.
Lord'u salamazlar.
Lord güçlü Lord kafa atacak.
Paşaları var, desteklerler Lord'u.
Aa, kafa atamayacak, kule yok. Hadi. Hadi oğlum.
Farmı pushla, farmı pushla, farmı pushla. Farm. Farmı pushla.
Hadi.
Vur Beyzi.
2. Bitti be.
Vur! Vur oğlum!
Bitti be. Bir can.
Vur!
Bitir. Bitti be.
Aa, işte budur lan.
Harika be.
<laughs> Aslanlarım ya.
Aslanlar be.
Bu kadar.
Ulan var ya.
<laughs>
Ay. Çok iyi oynadılar.
Aa, çok iyi.
Çok iyi oynadılar.
<laughs>
Of. Bro, come here brother.
Tienzi gel buraya.
Aslanım benim, ona sorman oynamak be. Ona sorman oynamak gel. Oğlum sen harika bir detaysın ya. Çok iyiydi.
Tamam
O zaman bir şey diyeyim, gel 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 gel, toplan toplan moralci.
Oo!
İncendio.
Çok iyiydi oğlum ya.
Çok fena hype'landım yemin ederim.
<laughs>
Bacaklarım titriyor.
Çok fena hype'landım.
Bacaklarım çok iyi oynuyor. Bacaklarım çok titriyor.
Çok harikaydınız.
Allah bak yemin ederim var ya.
Oğlum çok fena hype'landım.
Kiredli.
Harikaydınız abi.
Sana bir kiredini almamız gerekiyor mu?
Süperdin sen, süperdin be. MVP kim oldu? MVP.
Ben.
Ama o MVP gelecek.
Şimdi gelecek.
Emre Ahmet oldu.
MVP gelecek.
Tamam, interview kim?
Röportaj olacak. Kim gidecek?
Aynen kanka, 5 olan Falcon aynen.
Kameralar var, kameralar var.
Şu anda Türk restoranına gidiyoruz. Çok yakında bir yerde varmış. 700 metre diyordu. Adalet'le beraber. Bakalım bir. Geçen sene Singapur'da gittiğimde çok da iyi değildi. Tabii oradaki yediğimiz yemeklere göre çok daha iyiydi ama Türkiye'deki gibi olmuyor. Bakalım bura nasıl, sahibi Türk mü, nasıl yemekleri var. Şu biraz etrafı göstereyim size. Bu boydan boya yol motor dolu. Büyük ihtimalle kiralıyorlar. Zaten trafikte falan her yerde bir sürü motor var. Çok çok fazla. Ha burada böyle adamlar var şu mavili gibi. Bunlar trafiği falan yönlendiriyorlar. Ha, resmi çalışan gibi bir şey değil galiba. Trafik polisine benzemiyor. Burada şöyle bir muhabbet var. Şimdi mesela çok lüks binalar var, tamam mı? Yani görmediğim binalar değil Ankara'da, İstanbul'da, Türkiye'de falan ama hemen diplerinde böyle çok eski yapılar da var. Yani gecekondu diyebileceğim böyle küçük eski harabeler var yani. Ankara'da böyle bir şey hiç görmedim. Burada ilk defa görüyorum. Yani iç içe her şey sanki. Otelimize çok yakın olduğu için gidip yemeği düşünmüştük ama şimdi geldik, sadece online çalışıyor. Just online, just online deyip durdular. Yani içeri giremedik bile, bir plaz şey ne diyelim ona. Pasaj gibi bir yerin içindeydi. Şimdi tekrardan otele döneceğiz. 700 metre zaten. Yani alıp hamallığını yapmaktansa zaten gider otelde yiyeceğimize göre otele sipariş vermek daha mantıklı. Tekrardan şimdi otele döneceğiz. Hayal kırıklığı. Umarım yemekleri güzel çıkar da bu hayal kırıklığının üstünü örter. Otelin restoranına geldik. Şimdi spagetti sipariş ettik. Önden böyle bir şeyler yolladılar. Şu yine bu Endonezya'da aldığım o tada benziyor. Sevmiyorum o yüzden. Bir de Türk restoranı buldum bir tane daha başka. Ya kebap işte, klasik döner yani. Ama şöyle bir şey var. 7-8 lira falandı. <laughs> Yani 8 liraya döner yiyeceğime taş kemiririm daha iyi abi. <laughs> O yüzden yemedik ya, yapacak bir şey yok. Son maçımızı atıyoruz arkadaşlar şu anda. Onu izliyoruz. Umarım kazanırız.
Olmuyor. Lord botta çıktı. Sadece kalan kule botta. Sadece topu itirip free Lord alıyoruz.
Sepo dakika kaç? Dakika kaç?
10 16 olabilir.
16 dakika mı olmuş?
10 da olabilir ama. Yok yok 16. Ha yok.
10 olamaz aynen.
Topa dokunma hiç. Topa dokunma kardeşim. Mid prio, mid prio, mid prio. Ha mid de slow push. Elian ya hata yapıyor. Elian'ın gitmesi olmaz.
Yuki'nin gitmesi lazım.
Hiç kimin gitmesi lazım değil. Arda artık slow push var. Gel Lord'a gel kanka.
Hadi. Sunshine'ın canı çok az.
Çok güzel.
Süper. Van Van düşmedi. Kule! Kule vur! Kule!
Bitti.
Helal takım. Oy.
Aslanlar! Gel buraya!
Bravo!
Koçlar!
Makro ataları gel buraya.
Haydi be.
Aslanım benim.
Helalsin abi. Oynarsın abi.
Helal olsun.
Makro baba.
Oy süperdi.
Gel buraya. Helal olsun.
Silahını çektin mi?
Evet.
Silahını çektin mi? Gel buraya.
Gel.
10 numara.
Bro. Süperdi. Bro. Bro sen ne ki? O hasar ne?
Ne düşünüyorsun?
O hasar ne?
Yeah, how do you feel right now? Ne yani ne hissediyorsun? Unbelievable feelings. We are very happy.
Evet, Lord çalmak nasıl bir his?
Haberlerdi kolay oldu. Şimdi öyle demeyelim ama. Güzel oyundu.
Çok şey.
Güzel oyundu aynen. Grupta 3 tane takımın win'i oldu. Daha doğrusu eşit sayıda win oldu. 2 win. Diğer takım hiç maç kazanamadı. Herkes, daha doğrusu 3 takım 2 win aldığı için de oyunlar uzadı. Şu anda o iki takımla birer maç daha atıyoruz. Şu anda ilk takımla eşleştik ve oyun esnasındayız. Pikimiz çok iyi oldu. Bakalım neler olacak. İşimiz birazcık uzadı yani. Ne yazık ki iki maçı da kaybettik. Takımın morali çok bozuktu. O yüzden oraları hiç kayda falan almadım. Yani yaşanabilecek en kötü senaryo yaşandı. Çıktık diye sevinirken bir anda kendimizi alt grupta bulduk. Elenmiş değiliz. Takım hala elenmedi. Ama alt gruptan devam edeceğiz. Fakat alt grupta herhangi bir maç kaybedersek otomatik olarak eleniyoruz. Ama üst gruba çıkmış olsaydık orada kaybettiğimizde hala devam etme şansımız vardı alt gruptan. Böyle oldu. Sıradaki maçımız ayın 9'unda oynanacak. Siz bu videoyu büyük ihtimalle 8'inde ya da 7'sinde izliyorsunuzdur. Bu vlogdan da bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki serüvende görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.